Hocam, sınavı yetiştirememekten korkuyorum. Ne yapmalıyım? Teşekkürler.
Biraz da kaygı var gibi.
Tabii yani zaten sevgili Nurya, kaygı korku parçacıklarından oluşur. O başka bir gündemimiz aslında bizim. Korku parçacıklarından oluşur. Yetiştirememekten korkuyorum diyor. Şimdi ekran başındaki bütün anne babalar ve sevgili öğrenciler. Yetiştirmek ne demek? Bakın gelin önce yetiştirmeyi çerçeveleyelim. Şimdi buna yeniden çerçeveleme diyorum. Soruyu yeniden çerçeveledim. Konula yani sınavı yetiştirmek ne demek? Tanımı yaptığımda hepinizin benim gibi düşündüğünüze çok eminim. Okuduğunuz zaman %100 cevaplayacağınız bütün sorulara bakabilmek demektir. Bakın okuduğunuz zaman %100 cevaplayacağınız bütün sorulara bakabilmeye biz yetiştirme diyoruz. O zaman çocuklar sınavın başında okuduğunuz zaman %100 çözeceğiniz soruları çözün, onları getirin cebinize bir güzel atın, oh rahatlarsınız. Bu yöntemin adına turlama tekniği deniliyor. Önce kolayları çözmek. Bunun faydaları bu nane şekeri gibidir. Hani nane şekerini satarken her şeyi sayarlar ya. Bu algıyı arttırır, psikolojiyi düzeltir, stresimizi düşürür, stres düştüğü için dikkati artar, arttırır. Daha saymıyorum.